Merhaba arkadaşlar. Bugün arabamla iki sayısının üzerinde bir gezintiye çıkacağım. Bana eşlik etmek ister misiniz? Ay çok sevindim. Bekleyin, hemen arabamı alıp geleyim. Bakın arabam bu. Bir de şarkım var biliyor musunuz? Dinleyin. Arabama bindim düt düt düt. Gazına da bastım vın vın vın. İkiyi de gördüm hey hey hey. Haydi gidelim senle. Hadi başlayalım. Aa, buradan değil mi arkadaşlar? Buradan gitmeliyim değil mi? Tamam. Hadi. Gittim gittim hızlandım. Gittim gittim hızlandım. Gittim gittim hızlandım. İkiyi tamamladım. Beğendiniz mi? <laughs> Bence de çok güzel oldu. Hadi bir daha yapalım. İki sayısı. Gezintiye çıkıyoruz. <laughs> Gittim gittim hızlandım. Gittim gittim hızlandım. Gittim gittim hızlandım. İkiyi tamamladım. Hani bana alkış? Alkış yok mu? Teşekkürler. Teşekkürler. Oo, burada bir şey daha var. Bir iki sayısı daha var. Acaba burada ne yapacağız? Bir bakalım. Oo, iki tane balon çizmem isteniyor buraya. Bakın burada iki sayısı var. Çizelim mi ne dersiniz? Durun hemen kalemimi alacağım. O zaman iki tane balon çizmeye başlıyorum. Oo, ipte yaptım. Oo. Bakın çizdim. Hadi acaba doğru mu yaptım bir bakalım. Benimle birlikte balonları sayın olur mu? 1, 2. Evet evet doğru yapmışım. Uy, çok mutlu oldum. İki sayısını iyice öğrendim artık. Bir kere daha gezinelim mi? Bu sefer yürüyüş yapalım ikinin üstünde. Hadi bakalım. Yürüyelim yürüyelim. İki de yürüyelim. Yürüdüm yürüdüm durdum. İkiyi bitirdim. Yürüdüm yürüdüm durdum. İkiyi bitirdim. <laughs> Çok güzel. Siz de şimdi parmaklarınızı havaya kaldırın. Böyle. Çünkü sizle beraber havaya iki çizeceğiz. Anlaştık mı? Tamam peki. Haydi eller havaya. Kaldırın. Hazır mısınız? Başlayalım. Gittim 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 aşağı.
İkiyi çizdim. Hadi bir daha yapalım. İkinin baş kısmına parmağını koy. Ve çizmeye başla. Oo. İşte bu kadar. İki. Hadi sen de söyle. İki. Ben gidiyorum arkadaşlar. İki sayısını öğrendiğimi arkadaşlarıma da anlatmalıyım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.